Yattım yatılıyor.
Kızım Rabia'nın Aziz amcası ziyaretine gelmiş.
İki yere de oynuyor.
Aziz amcası da burada oturuyor.
Karı biri çek.
Kızım onun elini öptü. Kızım da biraz hasta, grip olmuş, değil mi baba? Bak sümüklerin akıyor. Abileri de biraz hasta ama en çok hasta büyük abisi Yusuf yatakta. Siz öptünüz mü Aziz amcanızın elini?
Hasta onlar yapmıyor.
Onlar hasta, bulaşabilir, öpmesinler. Sen öptün değil mi? Ne verdi Aziz amcan sana öpünce? Hiçbir şey. Evet. Parası yokmuş kızım, parası. Parası olunca verir. Tamam mı? Oh.
Oraya bir gider.
Oh aşkım benim. Kapatalım yeter.